Merhaba arkadaşlar. Pet Simulator X'in ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben çok azıcık bir para kastım. Ondan sonra bir de şuradaki bu şeyler de oldu. Ondan sonra hediyeler de oldu da yani yumurta açmak için buraya geldim fakat şunu fark ettim. Şimdi ben Pet Legends 2'de bu yumurta sistemi biraz daha farklı. Yani mesela buradaki şey 9K'lıktan sonra daha yüksek şey, yani yumurta geliyor. Diyelim bu 14K, işte bu 24K ama burada yani harita içinde küçükten büyüğe doğru sıralamışlar. Yani açıkçası hangi şey yumurtayı açmamın yani daha karlı olacağını bilmiyorum. Yani şu şeyleri de bir toplayayım ben. Yani şu hediyeleri. Yani bu yine şey yapmış, takılmış. Ya bu niye böyle takılıyor bilmiyorum ya. Ben bir oyunu tekrardan bir açayım, hemen geleyim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Şimdi tıklayalım. Evet. Şunların hepsini bir toplayalım bakalım. Şöyle bir alalım bakalım paramız ne kadar olacak. Bayağı da bir şey çıkmış. Çıkmaya da devam ediyor. Evet, toplayalım toplayalım. İyi ya, bayağı bir paramız oldu. Yani dediğim gibi yani şu an benim için en karlı hangi şey yumurta olacağını bilmiyorum. Yani o yüzden tamamen şey kafama göre açacağım. Yani sizler de hani yoruma yazarak yani işte beni bilgilendirirseniz iyi olur. Yani bundan hangisini açmak daha mantıklı. Yani şundan açayım diyorum. Yani 1.57'lik. Zaten kaç tane açabileceğiz? 1.5, 3. Ondan sonra 4.5 desen. Yetmiyor. Yani üçüncüye yetmiyor. Neyse şey yaparız. Kasarız hemen. Ondan sonra 3 tane şundan bir açalım. Yani bu bütün şey yumurtalarda hep bu golden'lar var. Bunlar ne alaka? Yani bu kadar şey golden şey yapamıyorduk, açamıyorduk. Yani bu kadar bu golden'lar nedir anlamadım gitti. O bir tane şey vermiş. Şimdi ne yapacağız, bunu açacak mıyız ya? Açalım gitsin ya. Ama. Bakalım ne çıkacak içinden. O exclusive diyor. Scary cat. Scary.
Yani bu acaba iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Şu an yani yeni olduğum için hiçbir bilgim yok. Basarsak buna yani hiçbir fikrim yok açıkçası. Neyse şey yapalım, takalım onu. Bir tane de şunu takalım. Ondan sonra ne kadar lazım? 1.57 lazım bize. Mesela şuraya bir yollayalım. Hemen bir patlatalım orayı. Ondan sonra paramızı toplayalım. Ben hemen 2 dakika parayı toplayayım arkadaşlar. Videoyu burada durdurayım. Sonradan hemen yine devam edelim. Topladım arkadaşlar ben biraz daha para. Şimdi aslında yani bir tane yumurta açıp yani şu peti kullanmayacaktım. Ondan sonra diğer map'i açacaktım ama yani bari buraya gelmişken bu daha pahalı petten şey yapayım diyorum, açayım diyorum yumurtadan. Atma be kardeşim artık ya. Yani şundan açayım, ondan sonra yine kasarız orada parayı şey için, map için. Hemen şimdi açalım. Evet, bunun şu gücü de aynı. Yani şu pet yani exclusive pet diyor ama yani bunda güç yazmıyor, bir şey yazmıyor. Bu nasıl iştir ben de yani onu anlamadım. Yani bunun bu gücü nasıl şey yapıyor, ortaya çıkıyor. Burada yıldızlar var. Yani üstünde yani bir takım şeyler var, yani yazılar var da. Yani açıkçası tam şey yapamadım. Mantığını anlayamadım. Parayı tekrardan toparladım ben. Gelelim şimdi açalım burayı da. Bakalım burası nasılmış. Yani yine fena değil gibi kırıyoruz ama yani açıkçası bilmiyorum ya. Bu arada diğer map 5.5 istiyormuş. Allah, bir şey patladı. Görünürde bir şey yok. Ben tekrardan kasayım arkadaşlar. Tekrardan hemen geleyim. Şu çıkan paralarımızı hemen bir toplayalım. Bu arada karakter çok yavaş ya. Vallahi var ya, acayip yavaş. Bu arada teleporttan yani burayı aldım. Yani çünkü şey yürümek bayağı bir ölüm.
Yani ben o zaman burayı normal açayım. Yani bundan sonrakini eğer şey yapabilirsek, yetişebilirsek, para kasarsak bundan sonra yani en azından daha iyi yumurtalar açabiliriz belki. Şu paraları toplayalım. Bu arada bu paralar çok etrafa dağılıyor ya. Gereksiz bir şekilde. Evet, paralarımızı bir toplayalım. Yani iyi. Bayağı da bir para oldu. Şunu da patlatalım. Şunları da yollayalım. Evet. Sonunda bu da patladı. Şunları bir toplayalım. Şimdi diğer tarafta şimdi iki türlü yer var. Şimdi bir tanesi normal altınla diyor. Bir tanesi şu parayla diyor. Şimdi bunlardan normal sadece altın mı atıyor yoksa yeni şu para biriminden de atıyor mu? Mesela burası neresiymiş? Yazmıyor. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha bir para kasayım, ondan sonra tekrardan geleyim diyecektim. Şunu da var. Şunu da alalım. Oo, yani bir tane daha şey boost verdi ama yani bunları şu an vermesi ne kadar mantıklı, orası da tabii ayrı bir konu. Yani çünkü zaten şu an çok yani açamıyoruz. Demek bunları yani bunlardan ne atacağı da şey yapmıyor. Yazmıyor. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha bir kasayım. Kastıktan sonra tekrardan gelirim. Tohum'a geldim arkadaşlar. Bir tane bir yumurta açalım. Bakalım bunların güçleri nasıl. Yani basic çıktı. Kesin dandiktir. Yani yine fena değilmiş. Ya aklıma şey geldi ya. Şimdi bu şekerle mutlaka yani açılıyordur diye düşünüyorum. Yani acaba en başından beri boşuna mı uğraşıyoruz? Şuraya bir gireyim bakayım, eğer buraya girebiliyorsam tabii ki. Yani bir buraya girebiliyorsam yani şu yani Cadılar Bayramı şeyinden belki yani ucuza falan vardı da açabiliriz.
Evet şurada yani evet tahmin ettiğim gibi buralarda var fakat bunların fiyatları tabi bayağı pahalı. Şuradaki ne kadarmış? 1.1 diyor. Hiç o tarafa gitmeye gerek yok. O zaman şurada bir tane açalım. Bakalım ne çıkacak. Şu an hiç şey tipi şey hiçbir şey. Of, tamamen var ya bak tahmin ettiğim gibi ya. Yani iki bölümdür boşuna yani şey yaptık, uğraştık. Yani var ya, can çekişiyorum burada kaç saattir. Aslında hiç gerek yokmuş. Baksanıza güçlere ya. Yani o zaman bir ne yapalım? 14.000 var. O zaman bunda bir şey yapmayacağız. Burası neymiş? Ha. Burası indeks kısmı. Burası da Spooky ve upgrade diyor. 500k. Bunları şu an yapamayız. Tekrardan biz bir dönelim. Ondan sonra şimdi hemen tak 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 herhalde geçeriz diye düşünüyorum. Şimdi o zaman şöyle bir yollayalım. Aynen öyle. Yani şu paralar şöyle etrafı çok dağılmasa çok iyi olacak ama. Hemen vallahi patır patır gidiyor. Vallahi topladım toplayabildiğim kadar. Hemen şuraları da bir seri seri bir açalım. Vallahi o kadar şey kaybettik boş boşuna zaman ama olsun. Burayı da açıyoruz. Bir yollayalım bakalım. Oo. Para ne kadar veriyormuş? Oo vallahi bayağı da iyi para veriyormuş. Burayı nasıl açıyoruz? 250 milyon mu diyor? Aynen 250 milyon diyor. Ha, bundan sonra farklı bir şeye gidiyoruz herhalde. Bakalım. Fantazi dünyasına mı gidiyoruz? Fakat burası kapalı. Ha, işte burası açamadığım yer belki. Yani orası olabilir.
Daha demin ki açamadığımız yerin para birimi de sanırım buradan çıkıyor galiba. Anladığım kadarıyla. Çünkü buranın şeyine benziyor. Aynen, sanırım burası. Tabi orası ne kadar istiyordu onu şu an hatırlamıyorum ama şurada yumurtalar neyse ya, yumurtalarla şimdi işimiz yok. Şöyle şöyle bir yollayalım bakalım. Biraz da burada kasalım. Bunlar açık değil ama. 85.000 istiyor. Anladım. İlk önce burayı açacağız o zaman. 85.000 şey lazım. Toplarız hemen ya. Topladık bile. Hatta diğerlerini bile hemen hallederiz de. Hemen bir bakalım şuraya da. Ondan sonra buraya da baktıktan sonra bu bölümlükte bu kadar olsun. Sonra tekrardan 3. bölümden devam ederiz. Şimdi burada yeni para mı burada? Ha yok, aynı para. Anladım. Chest var burada. Kesebiliyor muyuz kolay? Kesiyoruz. İyi. Bakalım. Oo, iyi iyi iyi. Bayağı veriyormuş. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Tekrardan 3. bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenerek, bana yorum yazarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.